Başladı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Arkadaşlar, bizleri dünyaya gönderen Hazreti Allah bizlere hamdolsun ki başıboş bırakmamıştır. Bizleri dünyaya gönderip yerin ve göklerin sahibi olan yalnız Allah'ın bir olduğunu bilebilmemiz için bizlere peygamberler, bizlere kitaplar, bizlere sahifeler göndermiştir. Böyle bir Allah'a hamd ediyoruz ki bu Allah bizleri dünya üzerinde yönetimimizin nasıl olması gerektiğini, biz insanların dünya üzerinde sistemin, adaletin nasıl gerçekleşmesi gerektiği konusunda da bizleri başıboş bırakmamış, göndermiş olduğu peygamberlerle, göndermiş olduğu kitaplarla, sahifelerle bunları bize anlatmış, bunları bize izah etmiştir. Biz Müslümanlar dünya üzerinde insanların birbirlerini nasıl yöneteceğini, birbirlerini nasıl idare edeceğini Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin hayatında bizatihi hayli görmekteyiz. Bunun en bariz örneği Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müşriklerden bağımsızlığını ilan eder etmez, yani Medine'ye hicret eder etmez direkt İslam devletini kurması ve o İslam devletinde insanların rahat, huzur, refah içerisinde yaşamaları için hemen kendisine gönderilmiş olan ayetler ışığında anayasa diyebileceğimiz maddeleri, kanunları düzenlemiş ve insanların en mükemmel şekilde yaşayacaklarını, yaşayabileceklerini kanunları hazırlatmış ve onları Müslümanlara ve Müslümanlar dışında Yahudilere dahi dayatmıştır. Arkadaşlar, biz Müslümanlar günümüzde maalesef gönderilmiş olan kitapta bize hayli hayli bahsedilen, bu konu hakkında geniş de teferruat verilen İslam hukukunu maalesef biz Müslümanlar bırakmış ve Batı'nın bize dayatmış olduğu kanunları almış, benimsemiş, bağrımıza basmış durumdayız. Günümüzde günümüz Müslümanlarının baş belası dediğimiz demokrasi. Arkadaşlar, demokrasi nedir diye başlayacak olursak, demokrasi halkın diline güzel şekilde gözükecek, diline güzel, e, kulağına güzel şekilde yansıyacak ifadelerle halkın kendi kendini yönetmesidir diye tabir edilir. Aslında demokrasi o mudur? Yani halkın kendi kendini e, yönetmesi midir diye sorduğumuzda bunu Batı'nın bize dayatmış olduğu demokrasinin Müslümanlara karşı tanımının başka, Batı'nın kendi arasında tanımının başka olduğunu görüyoruz.
Demokrasi ilk olarak Antik Yunan'da çıkıyor. Ee, Antik Yunan'da arkadaşlar bu çok e, enteresandır. Antik Yunan'ın düşünürleri dediğimiz Eflatun ve Ariston demokrasiye kendi devirlerinde çok karşı çıkıyorlar. Yani çok enteresan bir şekilde karşı çıkıyorlar. Çünkü halkın kendi kendini yönetmesi diye bir şey yoktur düşüncesini savunuyorlar. Nasıl halkın kendi kendini yönetmesi e, diye bir şey düşünülemez? Çünkü arkadaşlar demokrasi dediğimiz bir şey bir sistem tarafından bazı kişiler seçiliyor. Yani e, hazır menü olarak senin önüne konuluyor ve sana önüne gelmiş olan bu hazır menüden bunlardan bir seçim yapacaksın. Yani senin önüne gelen hazır menüde senin herhangi bir iraden yok. Senin önüne getiriliyor ve sadece senden bunlardan seçeceksin diye e, yani kulağı aldatacak bir söylenti meydana geliyor. E, buna baktığımız takdirde e, aslında yani demokrasinin e, halkın kendi kendini yönet, yönetmesinin olmayacağını e, anlayabiliriz. Peki Kur'an-ı Kerim bunda ne diyor? Kur'an-ı Kerim, Rabbimiz olan Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de yönetiminin sadece kendisine ait olduğunu, yani halkın kendi kendini, insanların kendi kendini yönetmesinin olmayacağını en bariz şekilde Maide suresi kırk dört, kırk beş ve kırk yedinci ayetlerinde çok açıkça Rabbimiz zikrediyor. Rabbimiz buyuruyor ki e, Maide suresi kırk dördüncü ayetinde وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Bir ayet sonrasında kırk beşinci ayette humul zalimun, iki ayet sonrasında kırk yedide humul fasikun diye o Allah'ın hükümlerinin dışında hüküm arayanlar kırk dörtte kafirlerin ta kendisidir. Bir ayet sonrasında zalimlerin ta kendisidir. İki ayet sonrasında ise onlar fasıkların ta kendisidir buyurmaktadır. Bu şiddetli bir uyarıdır biz Müslümanlara. Peki biz Müslümanlar bu ayetler, yani kendi kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'de bu ayetler dururken bir Müslüman nasıl demokrasi kabullenebilir? Arkadaşlar tek bir sebebi vardır. Biz Müslümanların kendi kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i bilmeyişimizde kaynaklanıyor maalesef. Yine Ali İmran suresi yüz elli dördüncü ayetinde Rabbimiz yine buraya Kul innel emra kullehu lillah. Rabbimiz burada hükmün tamamının, yani bir nebze değil, hükmün tamamının Allah'a ait olduğunu burada en güzel şekilde açıklamaktadır. Peki arkadaşlar biz ne bilmeliyiz? Biz şunu bilmeliyiz ki bir, demokrasi ilahi bir nizam değil, beşeri bir nizamdır. Biz Müslümanlara beşeri nizam terstir.
İki, Müslüman başıboş hareket edemez. Nasıl ki lavaboya girerken dahi bu adabı biz İslam'dan, Peygamber Efendimiz'den alıyorsa bir devlet yönetimi de biz kendimizden değil, bunu hayli hayli Kur'an'dan ve Peygamber'den, Allah'tan alırız. Üç, biz demokrasiye yapışacak kadar aciz değiliz. Bizim Allah'ın bize göndermiş olduğu bir hukukumuz, İslam hukukumuz, bir şeriatımız var. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Evet, süre.
altı elli.
Yani Enes.